Bugün yirmi yedi Mayıs'ın yıl dönümündeyiz. Buradan bir kez daha seslenmek istiyorum. Askeri vesayet ve darbe kültürünü demokratik bir sözleşmeyle tamamen kapatabiliriz. Bu topraklardan kaldırabiliriz. Darbenin panzeri özgür siyasettir, evrensel hukuktur ve demokratik uzlaşıdır. Siyaseti kişisellikten arındırıp kurumsal çözümlere odaklanma zamanıdır. Siyasetin benden bize, kişisel hedeften ortak gelecek eksenine kayması anayasal dönüşümü hazırlar. Anayasa tartışması tabu değil. Demokrasi, özgürlük ve adalet ekseninde samimi müzakere alanı olmalıdır. Ne eski vesayete sığınırız, kabul ederiz, ne de mevcut merkezleşmeyi kabul ederiz. Biz üçüncü yoluz. Biz demokratik zeminiz. Biz seksen altı milyon insanın barış içerisinde kardeşçe yaşamasını savunan bir yoluz ve öyle olmaya devam edeceğiz. Biz kimsenin yedeği ya da pazarlık unsuru değiliz ha. Biz DEM Parti'yiz. Arkasında yüzlerce, binlerce arkadaşımızın yaşamını yitirdiği, kırk yıldır bütün zulüm ve acılara rağmen ayakta durmayı bilen, Türkiye'nin en temel zemini haline gelen bir partiyiz. Biz öyle kimsenin yedeği de değiliz, kesinlikle pazarlık unsuru da değiliz, olmayız da. Bu süreç de o süreç değil.